Dur burada.
Ne biçim yer lan burası? Ha? Ender nerede? Ender Bey. Ender Bey sonra gelir. Tabii. Tertip sana bir şey... Ne yapıyorsun lan, indir silahı.
Nasıl sattın lan beni? Ne yaptım lan ben sana, ne yaptım?
İndir şu silahı, adam akıllı konuşalım.
Asker arkadaşıyız lan biz. Bunca yıllık hukukumuz var. Niye saldın lan Dağhan'ı üstüme?
Bak kardeşim indir şunu, bir karışıklık var diyorum.
Ne karışıklığı lan? Dağhan'a notu sen yazdın. Kapısına sen koydun, biliyoruz her şeyi. Niye yaptın lan? Niye yaptın anlat, sıkacağım kafana.
Anlatayım kardeşim. Önce sen beni sattın. Geldin Ender'in has adamı oldun. Ayağımı kaydırdın.
Ulan Ender'in adamı olduk da başımız göğe mi erdi lan? Çok matah bir bokmuş gibi neyi paylaşamıyorsun?
Havalara girdin tertip. Suratımıza bakmaz oldun. Yalan mı lan?
Ulan ne havalara girmesi? Baksana lan halime. İkimiz de Ender'in köpeğiyiz nihayetinde.
Sen kendini dışarıdan görmüyorsun Yılmaz. Sen orada işler çevirirken ben Ender'in hanımının şoförüydüm. Bir tane hata yaptım lan. Gittin onu Ender'e fişfikledin, yalan mı?
Dağhan çıkınca da fırsat bu fırsat. Dağhan'ı salayım Yılmaz'ın üstüne, ayağını kaydırayım. Ender'in en has köpeği ben olayım dedin, öyle mi? Bana bunu yapmayacaktın Fahri. Beni arkamdan vurmayacaktın. Yürü. Yürü lan.
Bak tertip çok pişmanım. Ulan pişman olmasam gelip dağın elinden seni kurtarır mıydım?
Siktir lan. Pişmanmış. Pişman olduğun için değil. Şüpheyi üstünden atmak istediğin için yaptın. Bana şu an bunu yaptırıyorsun ya. Seni hiç affetmeyeceğim.
Tertip şunu indir. Bak yemin ediyorum buradan defolur giderim, bir daha karşına çıkmam. Söz veriyorum. Şunu indir, adam akıllı konuşalım, indir şunu. Ulan ne istersen yaparım söz. Ulan ne istersen yaparım söz, indir şunu!
Ne istersen.
Gel.
Amirim.
Söyle sen.
Sezai Karalı'yı öldürdüğünü söyleyen biri var.
Alo. Efendim Rıdvan.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.